Cehennemde kalmak geçici mi, ebedi mi? Ben İmam Ebu Hanife Hazretlerinin görüşüne göre söyleyeceğim. Onun El-Vasiyye isimli eserinde İmam-ı Azam Hazretleri cehennem de cennet gibi ebedidir dedi. Cehennem de cennet gibi ebedidir. Yani cehennemde kalan kafirler ve münafıklar oradan çıkıcı değildir. Çünkü Cenab-ı Hak bunu açıklayan o kadar çok ayetler var ki onlara asla bir çok çıkış yolu yoktur. Onlara asla bir yardımcı bulamazsınız. Onlar oradan çıkıcı değildir. Bir, bir sürü orada ebedi kalıcıdırlar. Orada daima kalıcıdırlar ayetleri. Dolayısıyla bizim itikadımıza göre cehennem de cennet gibi ebedidir.